Eski yılbaşlarında yalnızca iki gündem maddesi olurdu. Birincisi, büyük ikramiyeyi kim kazanacak? İkincisi ise çok daha önemli bir mesele olarak gece yarısı televizyona dansöz çıkacak mı yoksa çıkmayacak mı? Mutlu, huzurlu, masum günlerdi bugünlerle karşılaştırınca. İnsanlarda samimiyet, dürüstlük, efendilik ve gerçek dostluk duygusu bulunurdu. Bugünlerde ise ne ikramiyenin bir anlamı kaldı ne de dansözün orijinalliği. O küçük ancak yüce gönüllü dünyaların birlik havası da dağıldı. Herkes asabi, herkes birbirine düşman, herkes diğerinin kuyusunu kazmanın hesabı peşinde. Ne olursan ol, yine gel anlayışından, ne yaparsan yap, yeter ki paran olsun kısırlığına hızlı bir geçiş yapıldı. Artık toplumda saygınlığın tek ölçütü maddi güç. Maneviyat denilen dünyayı bile maddiyatla eşleştirdiler. Ve maneviyat ötenin konusu olmaktan çıkarak bu dünyanın bir aleti haline getirildi. Çeteler, uyuşturucu ve şiddet olağanlaştırıldı. Hatta söz eksik kalır, yüceleştirildi. Bunlara mafya demek, onları cicileştirmek anlamına gelir. Her biri aslında kent teröristleridir. Bu yapıları bu şekilde adlandırıp bu şekilde muamele görmelerini sağlamak gerekir. Diğer yandan maneviyatı bir şekil olarak yaşayıp bir kılıf olarak üzerlerine geçiren, gerçekte ise maddiyat temelli sömürü kapıları olmaktan başka bir işlevleri olmayan pek çok tarikat türedi. Cemaat ve tarikatları tümden aynı kefeye koymak doğru değil. Ancak her birinin her anlamda sıkı denetlenip iyinin ve kötünün ayrıştırılması gerektiği de kesin. Tarafsız bir anlayışla bunun gerçekleştirilmesi durumunda bu organizasyonları demokratik örgütlenme şekilleri olarak görmek mümkün olabilir. Ancak bu yapılmadığı her durumda tarikat ve cemaatler demokratik bloklar olarak kabul edilemezler. İşte bu ahval ve şerait içerisinde özgür tanrıcılık, kendisini yalnız, unutulmuş ve ötelenmiş hisseden, güvenlik korkusu olan insan ve toplum kesimleri için bir çatı topluluk olma niteliğiyle varlık kazanmalı ve mutlaka büyütülmelidir. En kıymetli zihinler, en güçlü iradeler, en cesur yürekler için bir dayanışma yuvası haline getirilmelidir. Çeteler örgütlü, dinciler örgütlü, erdemli insanların niçin bir örgütü yok? Birlik olmak demek, korunmak demektir. Birlik olmak demek, güçlenmek demektir. Birlik olmak demek, dostluğa kavuşmak demektir. Birlik olmak demek, gelecek umuduna sahip çıkmak demektir. Karşılıklılığın iki yüzü bulunur. Biri Tanrı'ya dönük, diğeri topluma ve çağına dönüktür. Topluma ya da çağına daha çok hizmet etmek mi istiyorsun? Gel. Tanrı'ya daha çok hizmet etmek mi istiyorsun? Gel. Ne olursan ol, yine gel.
Eskinin yılbaşları bir birliktelik ve çılgınlık bahanesi, bir gevşeme ve rahatlama fırsatı olarak değerlendirilir. Bu türden masum duygularla yaşanırdı. Ve bir önceki bölümde ifade ettiğim gibi bu özel birkaç günün gündemi son derece basit ve yaşamın içinden olurdu. Oysa günümüzde eğlence yerlerine saldırılar, yılbaşı kutlamalarını kötülemeler ve hatta yılbaşı süslerini ve ağaçlarını vandal eylemlerin nesnesi haline getiren zorbalıklar türedi. Fütursuzca hareket ediyorlar. Çünkü cezalandırılmıyorlar. Hatta bazı çevrelerce alkışlanacaklarına güveniyorlar. Eylemleri Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi şahsiyetine, fikirlerine ve heykellerine yapılan saldırılara benziyor. Terörün sözcük tanımı Türk Dil Kurumu'nda karşı tarafa korku salma, cana kıyma, malı yakıp yıkma, yıldırı ve tedhiş olarak tanımlanmıştır. Örgütlü ve kuralsız her türlü şiddet hareketlerini içerir. Siyasi, dini, ırki ve sosyal her türden zorbalıkları kapsar. Silahlı çetelere bu tanım gereğince mafya değil kent teröristleri denilmesi ve buna uygun muamele edilmeleri gerektiğini bu nedenle söylüyorum. Yine aynı tanım gereğince yılbaşı saldırıları özgürlüğe ve demokrasiye, Atatürk saldırıları da Cumhuriyete dönük tediş eylemleri kapsamına alınmalıdır. Bunların tamamı tanım gereği terörist eylemlerdir. Ve şunu da eklemek gerekir ki suçluların suçlandıktan sonra zihni melekelerin tespiti doğru bir yöntem değildir. Suç öncesi bu yönde kaydı bulunmayanların yeri akıl hastaneleri değil, hapishanelerdir. Yılbaşı kutlamalarına dönük tebliğ hareketlerinin ise bir rahatsızlığa varmadığı sürece doğal karşılıyorum. İnsanlar doğru bildiklerini ifade etme ve kendilerine yandaş çekme hakkına her zaman sahip olmalıdır. Peki aynı hakkı onlar Noel'i kutlamak isteyenlere verecekler mi? Hakkın en güzeli verilen değil, alınan haklardır. Kadiri ve kıymeti böyle daha iyi bilinir. Yılbaşı bir önceki yılın bittiği ve bir sonraki yılın başladığı 31 Aralık gecesini ifade eder. İnsanlar bu geceyi bir eğlence, gevşeme, biraz da çılgınlaşma vesilesi haline getirmişlerdir. Kime ne? İsteyen istediği zaman istediği gibi eğlenebilir. Noel yani Christmas ise bir gece eğlencesi olmaktan çok 24 ve genellikle 25 Aralık günlerinde kutlanan ve Hristiyan dünyasında İsa Mesih'in doğumunu anma amacı taşıyan dini ve kültürel bir bayramdır. Farklı inançlara mensup insanlar tarafından da kış mevsiminin coşkuyla kutlanmasına vesile teşkil eder.
Geçmişte bir 24 Aralık gecesi böyle bir etkinliğe katılma fırsatı buldum. Geceye sıcak şarapla başladık. Bu hafif esrik halimiz Beyoğlu ve çevresinin kiliselerini gezerek ve denk geldiğimiz ayinlerine katılarak ruhani bir huzura erişti. Dolayısıyla özgür tanrıcılar yılbaşlarını giden senenin yükünü atmak ve gelen senenin umudunu kuşanmak amacıyla festival havası içerisinde çılgıncasına kutlarlar. Ve asla Tanrı'ya karşı bir suç içerisinde miyim diye düşünmezler. Çünkü tam özgür olan insan özgürlüğünün teminatıdır. Ve ayrıca dileyen özgür tanrıcılar Noel'i de kutlar ve eğer arzu ediyorlarsa ayinlerine de katılırlar. Bu onların özgür vicdanlarıyla alacakları özgür kararlarının sonucudur. Ve bu durum hariçten hiç kimseyi ilgilendirmez. Tam özgür olan ile aranızdaki bağ kişisel bir bağdır. İnancınız neyse, amacınız neyse hedefiniz de bunlar olsun. Şimdi 22 Kasım 2003 tarihli yazılarımdan devam ediyor ve bitiriyorum. Din, bazı insanlar ve özellikle alt gelir grubundakiler için bazı dönemlerde sosyoekonomik sorunların ve eşitsizliklerin ağırlaştırdığı sınıfsal bir sığınak halini alabilir. Bu kapsamda muhalif simgesel bir ifadeye dönüşebilir. Ve eğer hasbelkader güç kazanır ya da şartlar o noktaya taşırsa bu durumda bir başkaldırıyı tetikleyebilir. Bu özellikleri dinin ne kadar kolay bir fitne ve sömürü aracı olarak kullanılabileceğinin ispatıdır. Dolayısıyla dinlerin gizem perdelerinin ardına saklanmaması ve açıklık içerisinde inşası. Eğer böyle değilse de bu doğrultuda önlemlerin alınması gerekir. Din doğrudur fakat uygulayıcıları sıklıkla hata yapar. Din ayrıca yalnızca maneviyatın değil, sosyoekonomik yapının da bir parçasıdır. Ve eğer dinin sınıfsal bir sığınak haline gelmesi istenmiyorsa, ki istenmemesi gerekir, gerek hukuk gerekse refah anlamında adaletin tesisi kesin şarttır. Çünkü eğer bu yapılmazsa halkta doğan yılgınlık aynı sonuca evrilen iki tepki yaratır. Birincisi bu dünyaya ilişkin umutların sönmesi, ikincisi ise daha örgütlü ve daha keskin bir muhalif yapıya olan gereksinimdir. Din bu yılgınlık ve tepkileri aynı anda emer. Marx, Hegel'in Hukuk Felsefesi Eleştirisine Katkı 1843 adlı yapıtında bu nedenle dinin sıradan insanların hem gerçek felaketinin ifadesi hem de gerçek felakete karşı çıkmaları olduğunu belirtmiştir. Tarihin geçmiş dönemlerinde oynadıkları rol farklıydı. Ancak çağdaş dünyamızda dinler hoşgörüyü öğütleyen, materyalist toplumun tatmin edemediği ruhani gereksinimleri karşılayan, bireylerin aradığı huzuru sunan ve sosyoekonomik düzeyde yaşanan hızlı değişimi dengeleyen yapılar olarak işlev görmektedir. Sağlıcakla kalın ve mutlaka özgür tanrıcılığı tanıtanlardan olun. Tam özgür olanın aydınlığı yolunuz olsun.